Haydi!
Dite teyze, haklıymışsın. Burası gerçekten harika.
Haydi, ayakkabıların nerede? Şalını ne yaptın?
Şuradalar.
Ah, kıyafetlerini öylece yere atıp bıraktın mı yani?
Bir kelebeği kovalıyordum ve çok sıcaktı. <laughs> Sana da merhaba. Kesinlikle çok şirin bir şeysin. Benim adım Heidi.
Haydi, şimdi keçiyle konuşmanın sırası değil. Git de kıyafetlerini al.
<laughs> Yapma, <laughs> yapma.
Heidi ile ilk kez karşılaştığım gün de oydu.
Söylesene çoban, para kazanmak ister misin?
Hı hı.
Peki, bana şu şalla ayakkabıları getir.
Bana para ver, bana para ver.
Ama
Hı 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 hı. Hı? <laughs>
bu para senindir.
Hadi. Evet, toynak kesimi, tamam. Sürüyü yardım almadan gütmek, tamam. Oldu. Geriye sadece son bir sınav kaldı. Hmm.
Peki nedir o Peter?
Şey, işte karşında.